And uh, going from the period of the Hellenistic town to the Iron Age and now also to probably the Middle Bronze Age. And uh, we have been, uh, we are excavating in different areas. In the area behind me at the moment, uh, we are investigating this possible Middle Bronze Age level with the fortification wall, which is now dated to the Middle Bronze Age, and the lower town that was occupied at that time. In this area, we reach directly the Middle Bronze Age. That means that during this period, <clears throat> so three thousand eight hundred years ago, the size of the city was the largest it ever had.
E, bu yılki kazı çalışmalarını üç farklı noktada yaptık. Biz Helenistik, Demir Çağı ve arkada gördüğünüz işte e, Orta Bronz Çağı tabakalarında kazı yapıyoruz. Bu arkada gördüğümüz alanda daha önce Demir Çağı tabakalarına kadar inmiştik. E, ancak bu yılki çalışmalarda Orta Bronz Çağı tabakalarına kadar e, inebildik. E, ve böylece günümüzden üç bin sekiz yüz yıl önceye kadar, milattan önce bin sekiz yüzlere kadar burada bir e, en azından sur hattı ve onunla ilişkili bir yerleşim olduğunu ve en geniş e, hattının da bu sur, sur hattı olduğunu yerleşimin anlamış olduk bu yılki çalışmalarla birlikte.
We know very little about this period, the Middle Bronze Age, in the region. The most famous site is, uh, Acemhöyük, dated to that time. That means that in this period, that's the same period as Kanesh, which is much more east.
Yani bu Orta Bronz Çağı döneminde mesela en yakınımızda bizim Acemhöyük var. Orada o dönemde bir yerleşim var. İşte Aksaray tarafında. Daha doğuda Kaneş'te mesela Orta Bronz Çağı'nda bir yerleşim var. Bunların bir kısmı böyle kendi içlerinde küçük krallıklar gibi kendi bölgelerine e, hükmeder şekildeler. Belki işte Kuzey Suriye ile de bağlantıları olacak şekilde. E, bu bölgede yalnız hiç Bronz Çağı ile ilişkili yerleşim yoktu daha önce. Yani Borovası dediğimiz alanda, bizim Toroslara kadar olan alanda, işte arkamızda Hasan Dağı'na kadar olan alanda, neredeyse Aksaray'a kadar olan bir yerde hiç yoktu. O yüzden bu bölgenin bronz, Orta Bronz Çağı'ndaki politik, sosyopolitik durumunu anlamak açısından burada bir merkez olması Kınıkhöyük'te bu dönemde, bu tarihte e, bu anlamda önemli.
So it's a city here, it's definitely a, a city, but it's a, these typical Anatolian cities. Uh, that means that they have uh, A lower town, a very big lower town where people live, but also many farms around it that would refer to the city.
Yani burasını kesinlikle bir şehir olarak tanımlayabiliriz. Elbette bir aşağı şehre sahip, işte Akropol alanında tepenin üzerinde bir yaşayan insanlar var. Ama bir de hemen yakın çevresinde çiftlik yerleşimleri, köy yerleşimleri de olan bir şehir burası. Oraları da e, hakim olan bir şehir. E, o anlamda işte bir kale, krallık gibi bir şey söylemek çok mümkün değil. Bir krallık diyemeyiz tabii ki ama Bor Ovası'nda işte gördüğümüz alanın bir bölümüne e, hükmeden bir e, önemli bir şehir yerleşim burası.
I think that, uh, I mean, it's okay, it's not only because of the last year excavation, but in general of these thirteen years, fourteen years of excavation, we will be able to reconstruct, let's say, the history of this site along many periods, not only the major center, but how the city changed in time from being a normal dwelling city to probably an Iron Age administrative center to a Hellenistic religious center. So this is quite important because we can follow this history. Uh, I mean, slowly, but we follow.
Şimdi bu on üç on dört yıldır kazı çalışması yapıyoruz burada. Elbette son yıllarda değil ama bu on dört yıl boyunca bu Kınık Höyük yerleşiminin süreç, tarihsel süreç içindeki önemli her dönemde nasıl bir değişim gösterdiğini anlamaya çalışıyoruz. İşte Orta Bronz Çağ'da burada bir yerleşim vardı, etrafında bir sur duvarı olan. Sonra Demir Çağ'a geldiğimizde burası önemli bir e, idari yönetim merkeziydi aynı zamanda. Bir, burada bir e, Hititlerin dağılmasından sonra post-Hitit dediğimiz dönemde burada bir e, güçlü bir siyasi irade vardı, onu da görüyoruz. Ve Helenistik Akamenit döneme geldiğimizde, özellikle Helenistik dönemde e, Akropol üzerinde olmak üzere burasının bir aynı zamanda bir e, tapınak şehir olarak adlandırabileceğimiz bir kutsal alana dönüşümünü de e, anlamaya çalışıyoruz ve böylece Kınık Höyük'le beraber Bor Ovası'ndaki, etrafındaki bütün bu bölgedeki yerleşiminin karakterini ortaya koymaya çalışıyoruz bu yaptığımız çalışmalarla.
Emma, posso?